One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Merhabalar. YÖS A R T'nin ilk videosuyla karşınızdayız. Ben Ümit Hoca ve Yaren'le birlikte Bismillah mı diyoruz? <laughs> Başlayalım artık.
Sayılar konusuna.
Evet, sayılar konusunun en başından başlıyoruz. Rakam, değil mi? Sayılar oluşturmak için ilk önce rakamlara ihtiyacımız var. Rakamlar sıfırdan başlayacak, dokuza kadar gidecekti. Ee, sonra doğal sayılar. Bunların gösterimi önemli. Natürelden geliyor bu harf. Yani natürelin n'sinden. O da sıfırdan başlayıp artı sonsuza kadar gidecek. Sayma sayılar ise sıfırın işareti yok. N artı demek, pozitif olan demek. Ee, ve sıfırın işareti olmadığı için birden artı sonsuza kadar gidiyor. Tam sayılar ise artı olan sayılar var, eksi olan sayılar var ve sıfır var. Zaten şurada gösterdik. Yani tam sayılar Z harfiyle gösteriliyor. Z artı, yani sayma sayıların aynısı aslında. İkisi de aynı şey. Yani bu ikisi aynı şey demek. Hatta denk ve eşittir aslında. Z eksi, yani tam sayıların, daha doğrusu doğal sayıların eksileri de katarsak ona negatif tam sayılar diyoruz. Ve sıfır ise işareti olmadığı için, ki bu çok önemli, birleşimi bize tam sayıları veriyor. Pozitif tam sayıların en küçüğü bir. En büyüğünü bilemeyiz arkadaşlar. Yani en küçüğünü bilebiliriz. En küçük pozitif tam sayı bir. Peki en küçük doğal sayı nedir diye soracak olursak sıfır. En küçük sayma sayısı o da bir. Değil mi? Yani sen niye konuşmuyorsun hiç?
Evet. Sizi dinliyorum hocam.
Negatif tam sayılar. Burada da en küçüğü bilemeyiz gençler. Yani eksi sonsuza kadar gidiyor. Yani sizin hayal ettiğiniz sayıdan daha küçük bir sayı mutlaka ki vardır. Mesela eksi bir milyar desek, eksi bir milyar bir daha küçük bir sayıdır. Fakat burada neyi bulabiliyoruz? En büyüğü bulabiliyoruz. En büyük negatif tam sayı, ki bu önemli. Diğerlerini yazmadım çünkü o bilinebilir ama bu genelde unutulabiliyor. En büyük negatif negatif doğal sayı, tam sayı. Bu çok önemli. Bunu sayılarda kullanıyoruz. Evet, A ve B doğal sayı olsun demiş. Doğal sayılar nereden başlıyordu? Sıfırdan başlıyordu. A'nın maksimum olması için, yani en büyük olabilmesi için diğerinin, yani B'nin olabildiğince küçük olması gerekiyor. Değil mi yani?
Evet.
Peki en küçük doğal sayı nedir?
Sıfır verebiliriz.
Sıfır verebiliriz. Peki ben buraya sıfır verirsem A da doğal olarak ne olmuş olacak? yirmi bir olacak.
yirmi bir.
Peki şurada ne yapacağız?
Sayma sayısı değil mi bu? Yani en küçük ne olacak? En küçük ne verebilirim bu sefer B'ye? bir verebilirim. Çünkü sıfır veremem. Bakın bu işaretler önemli. Genelde bunları öğrenciler çok önemsemez ama cevabı yanlış yapabilirsiniz. O zaman A ne olacak? yirmi olacak. Evet, doğal sayılar ve sayma sayılarıyla ilgili örnekler bunlar. Rasyonel sayılar e, daha geniş bir küme. Şimdi e, biz az önce neyi gördük? Doğal sayıların en küçüğü, yani sayma sayıları gördük, doğal sayıları gördük, tam sayıları gördük. Bundan daha büyük bir küme var. Bu kümemizde reel, rasyonel sayılar. Reel sayılar daha büyük olacak.
Çok güzel çizdiniz hocam.
Evet, çok güzel çizdim değil mi? <laughs> Neyse onu tekrardan daha güzel çizeriz. Peki, şimdi A ve B ne olacakmış? Tam sayılardan seçiyormuşum. A bölü B şeklinde yazıyorum ama küçüklükten beri öğretilen B sıfır olamaz. Bir sayı sıfıra bölünürse tanımsız olur. Ve biz bunu zaten matikinin değil mi? E, eşitsizliklerde falan da göreceğiz.
Evet.
E, paydayı sıfır yapamayız. Peki. Mesela ne var? İşte bir bölü iki, sıfır bölü üç. Mesela sıfır bölü üç genelde tanımsız falan değildir. sıfır bölü üç sıfırdır. Ama mesela üç bölü sıfır nedir? Tanımsız. Peki. E, reel sayılar kümesi ne olacak? Rasyonel ile irrasyonel. Şimdi irrasyonele bakalım. İrrasyoneller ise A bölü B şeklinde, yani bölüm şeklinde yazılamayanlar. Mesela gençler, e, doğal sayılar mesela sıfır bölü bir, o zaman ya da bir bölü iki ya da beş bölü bir. Bunlar bir aynı zamanda rasyonel sayıdır o zaman değil mi yani? Yani bir bölü iki bir rasyonel sayıdır. Tamam, bunu biliyoruz. Ama sıfır bölü bir de bir rasyonel sayıdır. beş bölü bir de bir rasyonel sayıdır. Yani rasyonel sayılar diğer kümeleri ne yapmış oluyor? Kapsıyor.
Hı hı.
Anlaşıldı mı? Peki bir de bu şekilde yazılamayan, sıfır bölü bir şeklinde yazılamayan sayılar var.
Evet.
Biz bunlara irrasyonel. Hani biz hep kullanırız ya, mert, namert değil mi? Rasyonel, irrasyonel olmayan. Herhalde İngilizce'de de na kimi var. Değil mi? Baştan hani na, olumsuz herhalde. Mert, namert.
An
Herhalde öyledir. Neyse. Bu üç virgül on dörtten sonra hiç tekrar etmiyor. Yani o zaman nasıl yazılamıyor? A bölü B şeklinde yazılamıyor. İşte E sayısı, kök iki sayısı, kök beş sayısı bunlar irrasyonel şekilde yazılamıyorlar. Ama şununla karıştırmayalım. Mesela eksi kök iki, daha doğrusu kök içerisinde eksi iki, mesela bu bir rasyo, irrasyoneldir diyemeyiz. Bu reel değil. Yani bu karmaşık bir sayı.
hı hı.
Bunu karıştırmayalım. Yani kök olma işleminde neydi? Kare köklerde gerçi yine işleyeceğiz ama e, burası çiftse, burası çiftse ne olamaz içerisi? Negatif olamaz. Negatif olursa o karmaşık sayı olur. O başka bir şey. Birazdan göreceğim. Peki rasyonel olanla rasyonel olmayanları birleştirirsek ne ortaya çıkıyormuş? Reel sayılar. Reel sayılar. Yani reel, başka bir adıyla gerçek başka bir adıyla gerçel, hepsi aynı şey demek. Hepsi rasyonel olanlarla irrasyonel olanların birleşimiyle oluşmuş kümeymiş. Evet, max ve min ile ilgili sorularımıza devam edelim. A, B, C elemandır. Pozitif tam sayılar, bu önemli. A'nın maksimum olması için diğerlerinin küçük olması lazım. Bir kere soruda bize şey demiş mi? Yani A, B, C birbirinden farklı mı? Değil. Onu ikinci soruda sormuşuz. Yani ben o zaman en küçük tam sayı neydi hatırlarsak? bir. Pozitif tam sayı tabii ki. Buraya bir verebilirim. Peki o zaman ne olmuş oluyor? A artı iki artı üç eşittir kırk üç. Ne yapıyor? Buradan A otuz sekiz geliyor. Hemen yandaki soruya bakalım. Yandaki soruda ise ikinci soruda yine pozitif tam sayı olsun diyor ama bu sefer şimdi C'ye mi bir vereceğim, B'ye mi bir vereceğim? Yani
Katsayısı büyük olana.
büyük olana en küçük olanı vereceğim.
Küçük vereceğiz.
Yani buraya bir vereceğim. Mecburen buraya iki vereceğim. Oradan da ne yapacak? A artı dört artı üç eşittir kırk üç. Buradan da A kaç çıkıyor?
otuz altı.
otuz altı. Maksimum otuz altı. En büyük otuz altı olabiliyormuş yani. Peki. Şimdi gelelim buraya. Burada şöyle bir şey söyleyebiliriz. Toplamları verilen ifadenin, yani toplamları sabitse çarpımlarının en büyük olması için sayıları birbirine yakın vermeliyiz. Aslında bunu not olarak da söyleyebiliriz. Yani bir şeyin çarpımlarının en büyük olması için toplamları sabit olmak zorunda ama. Yani toplamları sabitse çarpımlarının en büyük olması için biz sayıları yakın seçiyoruz. Sayıları burada ne yapıyormuşuz? Sayıları yakın. Birbirine yakın seçiyoruz. Yakın seç. Hatta emrivaki kullanalım ki akılda kalıcı olsun. Ama biz burada tek tek deneyelim. Peki ben buraya bir verseydim, toplamları on üç yapması için buraya on iki vermeliydim. Çarparsam kaç yapıyor? on iki. Peki eğer iki verseydim ne olurdu? on bir olurdu. Çarparsam ne olur? yirmi iki. Bakın sayılar birbirlerine yaklaştıkça ne oluyor? Değerler büyüyor. Peki on üç ile neyi top, yani on üç hangi iki sayının toplamı olabilir birbirine çok yakın? Yarısını alsam altı buçuk, demek ki altıya yedi. altı ile yedi. Çarparsam kaç yapıyor? kırk iki. Demek ki maksimum değeri kaçmış? kırk iki. Ha minimumu sorarsa da on iki olmuş olacak. Var mı sıkıntı?
Yok.
Peki. Gelelim buraya. Bakın bunların da toplamı ne?
Hocam eğer e, bu olmasaydı, reel olsaydı nasıl olacaktı?
Reel. Şurası mı?
Evet.
Reel olsaydı on üç bölü iki, on üç bölü iki derdik. Yani sayılar birbirine yakın seçecektik. Mesela onu şöyle gösterelim. Başka bir şu yan tarafta bir kağıtta. Eğer A artı B on üç ama A ve B elemandır. Reel sayılar olsaydı ya da rasyonel de olabilirdi. Ben buraya ne derdim? altı buçuk altı buçuk yani çarparsam kaç yapar? yüz altmış dokuz bölü dört yapar. Yani on üç bölü iki çarpı on üç bölü iki. Sayıları olabildiğince birbirine yakın seçiyoruz.
Evet. A B eleman tam sayı, X eleman reel sayı, çarpımları en büyük ne olabilir? Ne demiştik? Sayıları olabildiğince birbirine yakın seçmeliyiz. Peki bunlar birbirine eşit olabilirler mi? Olabilir, değil mi?
Aynen.
Yani on üç eksi üç x altı artı üç x diyebilirim. Peki buradan ne olur? yedi eşittir altı x, x eşittir yedi bölü altı. Peki o zaman ne olmuş oldu? X reel sayı ya da rasyonel sayı oldu. Bir sıkıntı yok şu anda. Birbirlerine eşit olma gibi bir durumda, yani eşit olmasın, yani ikinci sorudaki gibi birbirinden farklı olmasın da demiş. O zaman ne yapacağız? Bu ikisini çarpacağız. Yani on üç eksi, bunu üç ile çarparsam yedi bölü iki yapar. yedi bölü iki altı artı ne olacak? yedi bölü iki. Onu bir farklı kaleme geçelim ki bir şey olsun orada. Hani
Hocam şey yapamaz mıyız? A artı B.
on dokuz, on dokuz bölü iki, on dokuz bölü iki.
üç. Aynen.
Zaten o buradan geliyor bak zaten. Şimdi ben bunu yirmi altıdan yedi çıkartırsam on dokuz bölü iki, on iki, yedi, on dokuz bölü iki olacakmış. Ya da o da on dokuzun karesi bölü dört.
Hı.
Ha.
Buradan da olabilir mi?
Az önceki yaptığımız gibi de çözülebilirdi. Evet, doğru söylüyorsun. Daha kısa bir, hani şurada, şurada birbirine eşitlemeden direkt toplamları sabitse yarısını alıp birbirine eşitleyip çarpabilirdik.
Aynen.
Peki burada neyi sormuştur? Maksimum A'yı sormuştur herhalde, değil mi?
Olabilir. Bilmiyorum.
Maksimum A. Neyse, bu ne bulabilirsek bulalım ama A B doğal sayı sanki bir tuzak varmış gibi, değil mi?
Aynen.
Yani ben burada ne yapalım? Ee, on iki çarpı bir.
Hı hı.
Başka ne olabilir? altı çarpı iki, dört çarpı üç. Sonra böyle gidiyor. Maksimum A ne olur? on iki. Minimum A'yı sorarsa doğal sayı sıfır olamaz çünkü çarpımlarını söylemiş. Muhtemelen burada A artı B'nin de maksimum değerini sormuş olabilir. A artı B maksimum görüyorsunuz. Toplamları kaç yapıyor? on üç. Şöyle yazalım. on üç, sekiz, yedi şeklinde gidiyor. Muhtemelen bunu sormuştur. Unutmuşuz yazmayı. Artık ya bunu da sormuştur ya bunu sormuştur. Peki A B C elemandır. A B C elemandır. Pozitif tam sayı. Toplamları on. Maksimum nedir? Şimdi şu şuraya bir A parantezine alalım. Çünkü bu diğerlerinden farklı bir soru.
Aynen.
A parantezine alırsam ne olur? B artı C. Peki toplamları verilen ifadenin çarpımlarının en büyük olması için sayıların ne yapmam gerekiyordu?
Yakın.
Birbirlerine yakın. Peki o zaman A'yı ne seçebilirim?
Şey yapabilir miyiz hocam? A yerine on eksi B artı C yazabilir miyiz?
A yerine on eksi B artı C.
Ya da B artı C yerine on eksi A.
Eksi A. Şuraya on eksi A yazalım. Evet, güzel. Toplamları on. beş beş seçerim o zaman. Doğru mu?
Aynen.
Yani buna da beş derim.
A'ya beş versek.
Burası beş olur, burası da beş olur. Ne yapmış olur? yirmi beş. Çünkü toplamları ne demiştik? Sabit olan sayıların çarpımlarının en büyük olması için sayıların yakın seçmem gerekiyordu.
Yakın ol.
Evet.
Mesela A'ya başka bir rakam verseydik.
Mesela iki verelim.
Hı hı. iki çarpı
Ben buraya iki verirsem B artı C ne yapardı? Bu sefer sekiz yapardı. Değil mi?
hı hı. on altı olurdu.
Yani iki çarpı sekiz on altı olmuş olurdu. Ya da üç verelim istersen. üç verseydik B artı C ne olurdu? yedi. Çarpımları ne yapar? yirmi bir. Bak dikkat et. yirmi beşe ne yapıyor? Gittikçe yaklaşıyor.
Aynen.